Adam sarrafıydın ha? Kapıda son model lüks arabayı görünce aptallaşıverdin.
Yeter be, işte bizden oldu bir kazadır işte. Ama bak tam da dolandırıcı değiller, on güne kadar mücevherleri aynen iade edeceğiz diyorlar mektupta.
Ver polise girsinler kodese.
Hapis karnımı doyurmaz, bana mücevherler lazım. Hayatta kendi işimi kendim görürüm. Kızları da mücevherleri de bulmazsam bana çaktım Aziz demesinler.
Oo, gecenin bu saatinde sizi görme şerefini neye borçluyuz acaba?
Uykumu kaçıran kemanınıza.
Kemanımın bu derece işe yarayacağını bilseydim, konservatuvarı bırakmazdım. Meğer ne faydalı çalgıymış.
Bir gün biri kemanınızı başınızda kırarsa anlarsınız faydasını.
Eğer hoşunuza gidecekse kemanım ve başım emrinizde. Kırabilirsiniz.
Zahmet etmeye değseydi kırardım. Pamuk kralı diyorlar sizin için.
Krallık, en sevmediğim tabir.
Ama kadınlar hoşlanırlar.
Ben kadınların beni fakir, alelade bir erkek sanarak hoşlanmalarını isterdim.
Sanırım gene hoşlanırlardı.
Ya siz?
Ben mi? Bilmem. Gene mi siz?
Ya, ne tesadüf değil mi?
Az daha vuruyordunuz, iki oldu.
Vurulmadığınıza göre zararı yok canım.
Zaten Zeynep Hanım'a yapacağınız en ufak sıyrık hayatınıza mal olurdu.
Nasıl acaba?
Sıkar gırtlağınızı boğardım.
Demek yalnız Pamuk Krallığı değil, Palavracılar Krallığı da size ait.
Kavga çıkarmak istiyorsan başka.
Kavgayı sevmem ama gelirse de başımın üstünde yeri var.
Elinizdeki tüfeğe güveniyorsunuz galiba.
Buyurun, tüfek sizdeyken de konuşacaklarım değişmez.
Hiç konuşmasanız çok daha iyi.
Özür dilerim hanımefendi, müsaadenizle.
Küstah dua etsin ki siz vardınız.
<laughs> Değmez. Siz koskoca bir pamuk kralısınız, oysa...
Krallığım güzelliğiniz yanında hiç kalıyor. Servetimi, itibarımı, işimi, her şeyimi fedaya hazırım. Yeter ki yanında siz olun.
Benden ayrılmamak için her şeyini feda etmeye hazırmış.
Aman, biz onun kuru asaletini değil, servetini istiyoruz.
Ya, böyle söyleyeyim de çıksın foyamız.
Peki sen ne dedin?
Paradan, lüksten, zenginlikten ben de bıktım dedim.
Ha? Tut kelin perçeminden.
Usul böyle kızım! İnsan ne kadar tok görünürse, yemeği o derece gırtlağından tıkmak isterler.
Hmm.
Sen hiç merak etme, işler tıkırında. Tık, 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 saat gibi işliyor.
<laughs> O ne?
Hı, saat tıklaması değil herhalde, kapı vuruluyor.
Ha, çaylarımızdır. Girin.
Benim sana söylediğim gibi, başka türlü olmasına imkan yok zaten.
<clears throat> Hanımefendileri rahatsız etmiyorum inşallah.
Ee, Şey, görüşmek için biraz geç bir saat değil mi?
Bazı şeylerin vakti saati olmaz hanımefendi.
Ya, e, yarın konuşsak?
Yarına kim öle kim kala. Ben bugün mecburum sizle konuşmaya.
Yalnız kalmamız için otel idaresinden yardım mı isteyelim?
Hakkınızda hayırlı olmaz. Eğer dolandırmış olduğunuz mücevherleri verirseniz, hiç bekletmeden hürmetlerimi sunar, hemen giderim.
Hemen mi?
Evet, hemen.
Ama... E,
Bakın mücevherleriniz emniyette.
E, verin bakayım. Ha, ha.
daha da emniyette olmasını isterseniz?
Anlamadım.
Yani otelde birkaç gün kalsanız masrafı bizden.
Ya, ya.
Sonunda mücevherlerin kira parasını da alsanız?
Ya.
Bakın en iyisi baştan anlatayım, oturun şöyle.
Demek otel masrafı sizden.
Evet.
Yemek içmek?
Her şey, dinlenirsiniz de.
Ay güzel, iyi. E, zengin kocayı bulup evlenince...
Hem mücevherlerinizi hem de beş bin lira kira parasını cebinizde bilin.
Güzel.
Şimdiden düğünümüze de davetlisiniz tabii.
Memnuniyetle düğünlere bayılırım. Ye iç her şey bedava.
Hep otel otel dolaşır mısınız?
Evet. Gezmek hoşuma gider. Bir yerden sıkıldığım an derhal atlar uçağa başka yerlere. Bu belki tuhaf gelir ama hürriyetimi sevmemden.
Anlıyorum, iyi bir şey tabii. Ama hem iyi hem de kötü.
Hangisi?
Hürriyetinizi sevmeniz.
Neden?
Hürriyetini sevenler evlenmekten kaçınırlar da.
O... Hürriyetimden daha çok seveceğim bir erkekle karşılaşırsam?
Şu halde baş rakibim hürriyet.
Oo, bizim Pamuk Kralı ile prenses hiç ayrılmıyorlar. Kumrular gibi sevişiyorlar.
Aşk ateşi bu, aşk ateşi! Sayın Paganini Hazretleri bu aşka ne derler?
Canları ne halt isterse onu yerler.
Yıllardır kendimi bu kadar çocuklaşmış, böylesine mutlu hissetmemiştim.
<laughs> Orman havası!
İsviçre'den tutun da dünyanın bütün otellerinde dolaştım. Hiçbiri bu derece tatlı değildi.
Neden acaba?
Nedenini bilirsiniz. Siz yoktunuz yanımda da ondan.
Nasıl, işler yolunda mı?
Bütün otel bizimkilerin dedikodusunu yapıyor.
Bu vaziyetin mükemmel. İzdivacın yakın. E, bizim mücevherlerin de garantide olduğunu gösterir.
Aşk olsun! Bu iş bu kadar çabuk bitsin istiyorsun demek.
Elbette, sen?
Ben hayatımızdan memnunum. Onlar evlenince bizim arkadaşlığımız da bitecek.
Ya! Bak bunu hiç düşünmemiştim. Ay!